Oldunuz. 82'de de
Yo, ben başkan burada 69'unda olmuştum.
69'da oldunuz.
69. Başkan olandan sonra avtomatik orada olmursan, ne yok? Burada benden de önce başkanlar olmuştu. Benden de sonra başkanlar oldu.
Mutlaka tabii.
Bunların hiçbirisi Politbüro'ya girebilmediler.
Siz Politbüro'ya girebildiniz.
Politbüro'nun ben burada başkanlık yaptığım zaman 6 yıl burada başkanlık yapandan sonra aynı zamanda ben Politbüro'da yedek üye oldum.
Ya, evet. Yardımcı aza yedek
Bu yani ben burada başkan olduğu gibi aynı zamanda Sovyetler Birliği'nin başkanlığının içinde oldum.
Evet.
Ama 82. yılda ise Brejnev vefat edenden sonra Genel Sekreter Andropov seçildi. O beni davet etti Moskova'ya ve müracaat etti ki ben Moskova'ya gelim. Orada tam Politbüro üyesi, aynı zamanda Başbakan yardımcısı, birinci Birinci yardımcısı.
Birinci yardımcısı, evet.
O başbakanın 12 yardımcısı vardı. Ama bir birinci yardımcı vardı. Politbüro üyesi de cəmisi 10 kişidir. 10 kişiden biri. Ama ben hem Politbüro üyesi olduğuna göre, hem başbakan birinci yardımcısı olduğuna göre o vaxtlar Sovetler Birliği'nin başında olan 3. 2. 3. 4. adam gibi hesap olurdu.
Evet. Ve tabii ki Sovyetler Birliği'nin çöküşü başladı değil mi bu tarihlerde 82'den itibaren?
Yok, 82'den başlamadı çöküş. Çöküş başladı böyle 85'ten 80, 86'dan başladı.
Ama siz görüyor musunuz yani bu sistemin çökeceğini o zaman tahmin edebildiniz mi?
Ben onu artık görüyordum.
Peki.
80, bəli. 87. yılın sonunda ben istifaya gittim. İstifaya.
Brejnev öldü. Gitti.
Brejnev ölenden sonra ben Moskova'ya
Andropov geldiğinde siz Moskova'ya gittiniz.
Evet.
Şimdi Gorbaçov gelmeden önce oradaydınız.
Gorbaçov'la da ben çalıştım.
Çalıştınız. Gelmedi daha önce oradaydınız.
Evet.
1940'tan itibaren tabii siz hem KGB hem de partini girdiniz. 1980 79 dediniz. Yani 69 70.
69, 69.
82'de şey gittiniz, Moskova'ya gittiniz. Bu dönem içinde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başkanlığı yapanlar arasında sizi en çok etkileyen kim oldu? Sizi en çok tesir bırakan kim oldu? En akıllısı kim oldu? En çok çalışkan kimdi?
Bilirsiniz, Bilirsiniz burada böyledir.
Bunu bir değerlendirir misiniz bana?
18 sene başkanlık Brejnev yaptı. 18 sene.
Evet.
82. yılda o öldü. Brejnev'in vaktinde ben burada Azerbaycan'ın başkanı seçildim. 69. yılda Brejnev beni Moskova'ya davet etti. Ve bana teklif etti Azerbaycan'la başkanlık etmek. Ben imtina ettim, ben istemiyordum. Çünkü ben KGB bir işçisi kimi, yani bir general kimin, bir bu işin mütehassısı kimi yani kimin ben bu Cumhuriyete başkanlık etmeyi bəlkə də özüm üçün zor hesab edirdim ki, bu mənim üçün zor olar. Amma onlar məndən rica etdilər. Ben də buna razı oldum. Yani ben Brejnev'le çok işledim. Yani 69'dan 72, 14 sene yakın Brejnev'in başkanlığı altında çalıştım ben. Brejnev birinci.
Daha önce Brejnev'i tanıyor muydunuz?
Ondan önce tanımıyordum.
Başkan olmadan önce.
Yok.
Tanımıyordunuz.
Tanımıyordum, yok. Yani böyle tanıyordum ama şahsen alakam yok oldu. <coughs> Ama 69. yılda beni bura seçen de Brejnev'le ben irtibatlı oldum.
Evet.
Ve ondan sonra da daimi alakalarımız oldu, irtibat ilişkimiz vardı.
Brejnev nasıl bakıyordu Türk dünyasının genel siyasetine?
Brejnev bütün bu Brejnev, Andropov bunlar ikisi de bu Türk dünyası desem belki de yani bu Sovyetler Birliği'nde olan bu milletler, Rus olmayan milletlere daha da normal münasebetler vardı onların. Brejnev'in de Andropov'un da.
Peki en kötü yönetim hangi dönemde oldu?
Gorbaçov döneminde oldu.
Gorbaçov'dan önce?
Gorbaçov'dan önce Andropov bir sene oldu, öldü. Ondan sonra bir sene Çernenko oldu, öldü. 85. yılda biz Gorbaçov'u seçtik, biz seçtik. Ben de o Gorbaçov'u seçenlerden, ona görev verenlerden biri de benim.
Evet.